yirmi beş Ocak iki bin yirmi dört Perşembe, Taceddin Kutay, Akşam Gazetesi. Beni en çok heyecanlandıran üç eser. bin dokuz yüz doksan dört sonrası İstanbul Büyükşehir ve ilçe belediyeciliği anlamında pek çok yenilikle tanıştı. Nüfusu, yüzölçümü ve buna mukabil dertleri her geçen gün artan bu şehir vizyoner belediye başkanları sayesinde yeni yeni hayat alanlarına kavuştu. Pek çoğunu zikredebiliriz, lakin önümüzdeki dönemde hayata geçecek projeler içinde beni en çok heyecanlandıran üçünden bahsetmek istiyorum. Evvela üç dönemdir Tuzla'yı yöneten Doktor Şadi Yazıcı ile başlayalım. Geçtiğimiz dönemde adı Büyükşehir adaylığı için geçtiğinde hiç kimse hayret etmemişti. Zira Tuzla'ya kattıklarının yanı sıra İstanbul'un pek çok ilçesinde yaşayan sayısız ihtiyaç sahibinin yardımına koşan Kadın Girişimcilik Merkezi sayesinde İstanbul'un dört bir yanına değip dokunmuş bir kimse Şadi Yazıcı. iki bin on dört yılında açtığı Şelale Eğitim Parkı sayesinde gençlerin hayallerini gerçekleştirmesi yolunda önemli bir destekleyici durumda Sayın Yazıcı. Yakında başka müjdeler de vereceğini bizzat biliyorum. Örneğin Türkiye'nin ilk temel bilim üniversitesine öncülük ediyor Şadi Bey. Fakat ben Şelale Park'ın gelecek vizyonunu ve önümüzdeki dönemde burada gerçekleşecek olanları vurgulamak istiyorum. Türkiye'nin en fonksiyonel parkında karting, planetaryum, gözlemevi, teknoloji geliştirme merkezi, üç boyutlu holografik hayvanat bahçesi, Tuzla Bilim ve Sanat Merkezi, Metaverse Deneyim Alanı, buz pateni pisti, bowling salonu, kadın ve erkek yüzme havuzu, Türkiye'nin ilk Kutup Bilim Evi Bilim Merkezi, fitness salonu, amfiteyatro, F dört E Phantom Savaş Uçağı, buharlı kara tren, güneş enerji santrali, Rüzgar Gülü Güneş Enerji Paneli, Bilim Kampı Korpus, Kültür Evi, E-Spor Merkezi, Artı Bir Kafe, Şelale Park Sosyal Tesisleri, Mutfak Atölyesi, Bilgi Evi Sanat Atölyesi, Çocuk Gelişim Merkezi, Kitap ve Satranç Kafe bulunuyor. Teknoloji alanında çalışmaya niyetli gençlerin startup projelerine çok önemli destekler sağlanan bu merkez önümüzdeki dönemin yıldızlarından olacak. Zira Park Tuzla Belediyesi tarafından aktif düzenlenecek etkinliklerle gençlerin eğitim gördüğü İstanbul'un en önemli açık hava akademisi hüviyetine bürünecek. Bir diğer heyecan verici proje Sultan Gazi'de hayata geçirilecek olan Kültür Adası projesi olacak. Göreve geldikten sonra uyguladığı finansal tedbirlerle Sultan Gazi'nin borcunu sıfırlayan ve belediye faaliyetlerini büyük oranda öz kaynaklarıyla yürütmeyi başaran Belediye Başkanı Abdurrahman Dursun, ilçenin Esentepe mahallesinde Tem'in kenarında inşa edilecek olan Kültür Adası sayesinde ilçenin İstanbul'un kültür hayatına önemli katkı sağlayacak. Avrupa'nın en büyük sinema müzesine ev sahipliği yapacak olan park, Şehir turizmine de çok önemli katkı sağlayacak. Bu proje sayesinde Sultan Gazi'nin sahip olduğu kenarda kalmış üretim bölgesi algısı, yerini İstanbul'un önemli kültür merkezlerinden biri imajına terk edecek. Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin bu dönemde de AK Parti adayı olarak yarışa giriyor. İstanbul'un başarılı ilçe belediye başkanları arasında yer aldığına kuşku yok Cin'in. Hayata geçirilmiş yüz elliye yakın projesiyle Pendik'in gündelik hayatına çok önemli katkı sağladı şimdiye kadar. Fakat İstanbul'da yaşayan herkes gibi beni de yakından alakadar eden ve Pendik'te yaşamamam hasebiyle benim de hayatıma direkt katkı sağlayan en önemli hizmeti Pendik içinde trafiği bitirme vaadi Sayın Cin'in. Gitmek ve görmek nasip oldu. E beşe paralel atıl vaziyetteki kamu ve belediye arazilerinin bir kısmını geniş yollar yaparak ilçe içindeki trafiği minimum seviyeye indirme hedefiyle çalışıyor Pendik Belediye Başkanı. Yalnızca ilçede yaşayanlar için değil, ilçeyi geçiş güzergahı olarak kullanacak olanlar için de büyük hizmet olacak. Her biri kendi ölçeğinde gelecek dönemin en önemli projeleri olarak hayata geçecek olan bu üç esere yer verebildim sadece. Bugün Murat Kurum'u da dinleyeceğiz. Bakalım Kurum neler diyecek. Bir sonraki yazımızda bunların tahlilini de yaparız.